Yıl bin iki yüz altmış. Dünya, tarihin gördüğü en büyük fırtınanın pençesinde kıvranıyor. Doğudan gelen atlı ordular, kentleri tek tek yutarak batıya doğru kesintisiz ilerliyor. Bağdat yanıyor, Şam düşüyor, Halep sessizliğe gömülüyor. Kütüphaneler küllerle karışıyor, nehirler kanla boyalı akıyor. Moğol süvarileri, Pasifik kıyılarından Akdeniz sahillerine kadar uzanan bir imparatorluğun sınırlarını çiziyor. Ve şimdi gözlerini Mısır'a dikmiş, bu ordunun karşısında duracak son kale var: Memlükler. Filistin'in Celile bölgesinde Ayn Calut denilen küçük bir pınarın başında iki ordu karşı karşıya geliyor. Birinin elinde dünyayı fetheden kılıçlar, diğerinin elinde ise kaybedecek bir şey kalmamış savaşçıların umutsuz cesareti. üç Eylül sabahı güneş doğduğunda tarihin akışı burada değişecek. Ya Moğollar son İslam kalesini de yıkıp Avrupa kapılarına dayanacak ya da bir avuç köle asker imkansızı başararak dünyayı kurtaracak. Bu sadece bir savaşın hikayesi değil. Bu medeniyetler çarpışmasının, stratejik dehanın, fedakarlığın ve kan dökülmüş toprakların üzerine yazılan bir dönüm noktasının hikayesi. Bu Ayn Calut'un hikayesi. on üçüncü yüzyılın ortalarında dünya Moğol gölgesinin altında titriyor. Cengiz Han'ın mirasçıları dedelerinin başlattığı fırtınayı dört bir yana taşımaya devam ediyor. Ordular karşısında direnen her kent tarih sayfalarından siliniyor. Yıkım o kadar sistematik, o kadar acımasız ki insanlar bunun doğal bir afet değil, ilahi bir gazap olduğuna inanmaya başlıyor. İslam dünyasının kalbi olan Bağdat, bin iki yüz seksen sekiz yılının soğuk Şubat günlerinde Hülagü Han'ın komutasındaki ordular tarafından kuşatılıyor. Dicle Nehri kıyılarında sekiz yüz yıldır yükselen bu şehir, bilimin, sanatın, felsefenin merkezi. Burada Abbasi halifeleri hüküm sürüyor, Bağdat Bilgelik Evi'nde alimlerin yüzyıllardır biriktirdiği kitaplar duruyor. Ama Moğollara göre bu sadece bir hedeftir, fethilmesi gereken bir nokta. Hülagü Han'ın ordusu şehri çevirdiğinde içerideki Halife Mustasım Billah ne yapacağını bilemiyor. Belki de hala diplomatik bir çözüm bulunabileceğini, bir anlaşma yapılabileceğini umut ediyor. Ama Moğolların dili diplomasiden değil, yıkımdan oluşuyor. Şehir surları mancınıkların saldırısı altında çatırdıyor. İki hafta sonra surlar yıkılıyor ve Moğol süvarileri sokakları istila ediyor. O gün Bağdat'ta başlayan tarihin en büyük katliamlarından biri. Kadın, çocuk, yaşlı, genç ayrımı yapılmıyor. Sokaklar cesetlerle dolup taşıyor. Dicle Nehri'nin suyu atılan kitapların mürekkebiyle ve dökülen kanla karışık akıyor. Bazı kayıtlara göre bir milyon insan hayatını kaybediyor. Halife Mustasım Billah huzura çıkarılıyor Ve Moğol geleneğine göre kan dökülmeden idam ediliyor. Yani bir halıya sarılıp atların ayakları altında eziliyor. Bağdat'ın düşüşü İslam dünyasında derin bir travma yaratıyor. sekiz yüz yıldır ayakta kalan hilafet yok oluyor. Artık Müslümanları bir arada tutan dini ve politik merkez kalmıyor. Halkın içinde korku dalga dalga yayılıyor. Yecüc ve Mecüc geldi diyorlar birbirlerine. Kıyamet alametlerinin gerçekleştiğine, dünyanın sonunun yakın olduğuna inanıyorlar. Çünkü karşılarındaki güç insan ötesi görünüyor. Moğol ordularının yıkımı karşısında durmak, güneşin doğmasını engellemek kadar imkansız görünüyor. Ama Hülagü durmak niyetinde değil. Bağdat'tan sonra gözünü batıya çeviriyor. Suriye bir sonraki hedef. bin iki yüz altmış yılının başlarında Moğol orduları Halep'in surları önünde beliriyor. Şehir valisi direniş kararı alıyor ama şansları yok. Mancınıklar surları parçalıyor, askerler sokakları istila ediyor. Halep'te de Bağdat'takine benzer bir yıkım yaşanıyor. Tarihi kalesi yakılıyor, halkı katlediliyor. Ardından sıra Şam'a geliyor. Ama Şam'da durum farklı. Eyyubi emirleri Moğollara karşı savaşmanın anlamsız olduğunu düşünüyor. Zaten aralarında birlik de yok. Şehir kan dökülmeden teslim oluyor. Hülagü Şam'a zarar vermiyor ama oraya Moğol valileri yerleştiriyor. Suriye toprakları artık İlhanlı İmparatorluğu'nun bir parçası. Moğol dalgası Akdeniz sahiline ulaşıyor. Artık karşılarında sadece bir engel kalıyor. Mısır. Kahire'de hüküm süren Memlük Sultanlığı. İslam dünyasının son ayakta kalan büyük gücü. Ama Memlükler de sorunlarla boğuşuyor. İç karışıklıklar, güç mücadeleleri, zayıf liderlik. Genç Sultan Mansur Ali tahtında otururken dışarıda Moğol fırtınası yaklaşıyor. Ve işte bu kritik anda tarih sahnesine cesur bir isim çıkıyor, Seyfeddin Kutuz. Kutuz sıradan bir adam değil, o da bir zamanlar Moğollar tarafından esir alınmış, köle pazarlarında satılmış, sonra Mısır'a getirilerek Memlük sistemi içinde yetiştirilmiş bir savaşçı. Memlükler dönemin en ilginç askeri yapılarından birine sahip. Sistem şöyle işliyor. Kıpçak bozkırlarından veya Kafkaslardan genç çocuklar satın alınıyor veya esir alınıyor. Bu çocuklar Kahire'ye getiriliyor ve burada disiplinli bir eğitimden geçiriliyor. Atıcılık, kılıç kullanımı, süvari taktikleri, İslam hukuku, Arapça her şeyi öğreniyorlar. Sonunda özgürlüklerine kavuştuklarında artık sadece köle değil, aynı zamanda devletin en seçkin askerleriyiz. Memlükler bu sistemle yetişmiş binlerce savaşçıdan oluşan profesyonel bir ordu yaratmış durumda. Kutuz, bu sistemin içinden yükselen isimlerden biri. Ve bin iki yüz elli dokuz yılında genç Sultan Mansur Ali'nin devleti yönetmeye gücü yetmediğini görünce harekete geçiyor. Bir darbeyle tahtı ele geçiriyor. Ama bu kişisel hırs için yapılmış sıradan bir darbe değil. Kutuz, Moğol tehdidinin ne kadar büyük olduğunu biliyor ve bu tehdide karşı devletin başında güçlü bir liderin olması gerektiğine inanıyor. Düşman kapıdayken çocuk sultanla devlet yönetilemez, diyor ve tahtı alıyor. Tahta geçtiğinde Kutuz'un önünde büyük sorunlar var. Öncelikle Memlük emirleri arasında birlik yok. İçlerinden en güçlüsü Baybars adında bir komutan. Baybars daha önce Suriye'de Moğollara karşı savaşmış, yenilmiş ve Mısır'a kaçmış biri. Kutuz ile aralarında kan davası var, güvensizlik var. Ama Kutuz, Baybars'ın askeri dehasını tanıyor ve en önemlisi Moğollara karşı kazanmak için her türlü desteğe ihtiyacı olduğunu biliyor. Bu yüzden Baybars'a elini uzatıyor, geçmişi unutup birlikte savaşmayı teklif ediyor. Baybars bu teklifi kabul ediyor. Çünkü o da biliyor ki eğer Mısır düşerse kaçacak başka bir yer kalmayacak. İşte bu sırada Kahire'ye Moğol elçileri geliyor. Hülagü Han Sultan Kutuz'a bir mektup gönderiyor. Bu mektup bir ultimatomdan çok bir ölüm fermanı gibi. İçinde yazanlar Moğol gücünün ne kadar büyük olduğunu, direnmenin ne kadar anlamsız olduğunu anlatıyor. Doğu'nun ve Batı'nın krallarının kralı Büyük Han'dan kölesi Kutuz'a diye başlıyor mektup. Devamında tehditler yağıyor, kılıçlarımızdan kaçan köle bize teslim ol. Başka ülkelere ne olduğunu düşün. Biz merhamet nedir bilmeyiz, gözyaşlarını aldırmayız. Atlarımız rüzgar, kılıçlarımız yıldırım gibidir. Kaçacak yeriniz yok, yollarımız atlarımızın ayakları altındadır. Kutuz bu mektubu okuduğunda ne yapması gerektiğini biliyor. Danışma meclisini topluyor. İçlerinden bazıları teslim olmayı, Moğollarla anlaşmayı öneriyor. Sonuçta Şam teslim olmuştu, yıkılmamıştı. Belki aynısı Mısır için de mümkündür. Ama Kutuz bunun bir yanılsama olduğunu biliyor. Moğollarla anlaşma sadece yavaş bir ölüm demektir. Eninde sonunda Mısır'da Bağdat gibi olacaktır. Tek seçenek savaşmaktır. Ve sadece savaşmak değil, kazanmak. Kutuz toplantıda ayağa kalkıyor ve konuşuyor. Ey Müslümanlar! Uzun zamandır devletin hazinesinden maaş alıyorsunuz. Bugün o maaşın karşılığını verme günüdür. Ben gidiyorum, savaşmak isteyen benimle gelsin. İstemeyen evine dönüp sonucunu beklesin. Ama bilin ki eğer bugün savaşmazsak yarın savaşacak bir ülkemiz kalmayacak. Sözleri salonda derin bir sessizlik yaratıyor. Sonra Kutuz bir karar daha veriyor. Moğol elçilerini idam ettiriyor ve başlarını Kahire'nin Babüzüveyle kapısında sergilettiriyor. Bu hareket geri dönüşü olmayan bir adım. Artık savaştan başka seçenek yok ama tam bu sırada tarihin akışını değiştiren bir haber geliyor. Uzak Çin'den Büyük Han Möngke'nin öldüğü haberi Hülagü'ye ulaşıyor. Moğol geleneğine göre bir han öldüğünde Tüm prenslerin kurultaya, yani taht seçimi meclisine katılması gerekiyor. Hülagü, tahtın kendisine veya kardeşlerine geçmesi için orada olması gerektiğini biliyor ve büyük bir kararla ordusunun büyük bir kısmını, tahminen üç yüz bin kişiyi alarak doğuya, İran ve Azerbaycan üzerinden geri çekiliyor. Suriye'de sadece güvendiği komutanlarından biri olan Ketboğa Noyan'ın emrinde küçük bir garnizon bırakıyor. Belki on bin, belki yirmi bin asker, bir veya iki tümen. Kutuz bu haberi aldığında fırsatın kapıda olduğunu anlıyor. Moğol ordusu zayıflamış durumda. Eğer şimdi vurmaz ise Hülagü geri döndüğünde her şey bitmiş olacak. Hemen harekete geçiyor. Temmuz bin iki yüz altmışta Kahire'den yola çıkıyor. Orduyu Salihiye'de topluyor. Memlük süvarileri, halka adı verilen özgür askerler, Suriye'den kaçmış Eyyubi birlikleri, Kürt ve Türkmen aşiretlerinden gönüllüler, Moğollardan kaçarak Mısır'a sığınmış Harizmli savaşçılar. Hepsi bir araya geliyor. Toplam on beş ila yirmi bin kişilik bir ordu oluşuyor. Çok büyük bir ordu değil ama profesyonel, kararlı ve öfkeli bir ordu. Ordu Sina çölünü geçerek kuzeye doğru ilerliyor. Sıcak kumlar altında yürüyüşleri zor ama motivasyonları yüksek. Her adımda önlerinde bekleyen savaşı düşünüyorlar. Gazze'ye ulaştıklarında ilk temasları oluyor. Burada küçük bir Moğol garnizonu var. Baydar adında bir komutanın emrinde. Baybars'ın öncü birlikleri Moğollarla çarpışıyor ve onları püskürtüyor. Bu küçük zafer ordunun moralini yükseltiyor. İlk kez Moğollar geri çekilmek zorunda kalıyor. Kutuz orduyu daha kuzeye, Akka şehrine doğru sürüyor. Akka o dönemde Haçlı Krallığı'nın kontrolünde. Bu son derece riskli bir hamle. Çünkü Haçlılar Memlüklerin düşmanı. Ama Kutuz bir gerçeği iyi biliyor. Moğollar sadece Müslümanların değil, Hristiyanların da düşmanı. Avrupa'da Papa Tatinu Alexander Moğollarla ittifak kurmayı yasaklamış durumda. Ve Akka'daki Haçlı baronları Moğol vahşetini görmüş, Bağdat'ın ve Halep'in başına gelenleri duymuş durumdalar. Korku içindeler. Kutuz Akka surları önüne geldiğinde diplomatik bir teklif sunuyor. Biz size saldırmayacağız. Siz de bizi arkanızdan vurmayın. Sadece geçmemize izin verin ve bize erzak satın. Haçlılar bu teklifi kabul ediyor. Hem korkudan hem de çıkarları gereği. Çünkü eğer Moğollar Mısır'ı da alırsa sıra onlara gelecek. Memlük ordusu Akka'da kısa bir mola veriyor. Askerler dinleniyor, silahlar kontrol ediliyor, atlar beslenip sulanıyor ve sonra tekrar yola koyuluyorlar. Kuzeydoğuya, Celile bölgesine, Jezreel Vadisi'ne doğru. Hedefleri Ayn Calut denilen bir mevki. Burası Golyat'ın pınarı anlamına geliyor. Antik Çağlardan beri bu bölge stratejik öneme sahip. Bol su kaynağı var, vadi geçişleri var ve en önemlisi düz araziler süvari savaşlarına uygun. Moğol komutan Ketboğa Noyan, Memlük ordusunun yaklaştığını öğrendiğinde şaşırmış olmalı. Mısırlıların bu kadar cesur olacağını, savunmada beklemek yerine saldırıya geçeceklerini tahmin etmemiş olabilir. Ama Ketboğa tecrübeli bir komutan, Hülagü'nün en güvendiği adamlardan biri. Nasturi Hristiyan bir Nayman Türkü. Ömrü boyunca Moğol saflarında savaşmış, onlarca zafere şahit olmuş. Ve şimdi Mısır ordusunu ezmeye hazırlanıyor. Ketboğa ordusunu topluyor. Moğol süvarileri, Ermeni ve Gürcü müttefik birlikleri, Suriyeli Eyyubi emirlerinin bazı kuvvetleri. Toplam on bin ila on beş bin kişi. Sayıca Memlüklerden biraz daha az ama Ketboğa bunu önemsemiyor. Çünkü Moğol orduları her zaman sayıca az olsa bile kazanmıştır. Hız, manevra kabiliyeti, atlı okçuluk, psikolojik baskı, bunlar Moğolların en büyük silahları. üç Eylül bin iki yüz yetmiş bir sabahı Güneş Celile tepelerinin üzerinden yükseliyor. Hava sıcak, gökyüzü berrak. İki ordu Ayn Calut mevkiinde karşı karşıya geliyor. Vadinin kuzeyinde Moreh Tepesi, güneyinde Gilboa Dağı yükseliyor. Arazi görece dar bir alan oluşturuyor. Bu, geniş manevra alanlarında güçlü olan Moğol süvarilerinin hareket kabiliyetini kısıtlayacak. Kutuz ordusunu vadi içinde konumlandırıyor ama stratejisi statik bir savunma değil. Tam tersine dinamik ve aldatıcı bir taktik planlıyor. Baybars'ın komutasındaki öncü birlik ileri doğru çıkarılıyor. Ordunun geri kalanı ise vadinin güneyindeki tepelere ve ağaçlık alanlara yerleşiyor. Bazı tarihçiler bunun önceden planlanmış bir pusu olduğunu söylerken, modern araştırmacılar bunun daha çok anlık bir taktiksel manevra olduğunu savunuyor. Her halükarda plan basit ama etkili, Moğolları tuzağa çekmek. Sabahın erken saatlerinde Baybars'ın birlikleri Moğol hatlarına doğru ilerliyor. Hafif bir çatışma başlıyor. Oklar havada uçuşuyor, süvariler çarpışıyor. Ve sonra Baybars ani bir geri çekilme emri veriyor. Birlikleri hızla geriye doğru kaçmaya başlıyor. Moğollar bu manzarayı görünce ne düşünüyor olabilir? Belki de Mısırlılar korktu, kaçıyorlar diye. Ketboğa tüm gücüyle saldırı emri veriyor. Moğol süvarileri hızla Baybars'ın birliklerini takip ediyor. Ama bu klasik bir Turan taktiği, sahte ricat. Bozkır kavimlerinin yüzyıllardır kullandığı bir manevra. Düşmanı yorgun düşürmek, onun disiplinini bozmak ve sonra ani bir dönüşle vurmak. Moğollar Baybars'ın birliklerini kovalıyor. Vadinin içine Memlük ana ordusunun beklediği alana doğru sürükleniyorlar. Ve tam bu anda tuzak kapanıyor. Tepelerden, ağaçlık alanlardan Memlük birlikler iki yandan Moğollara saldırıya geçiyor.
Ketboğa çok geç olduğunu anlıyor. Ordusu kuşatılmış durumda. Ama geri çekilmek yok. Moğol onuru geri çekilmeyi kabul etmiyor. Savaş şimdi çok daha şiddetli bir hal alıyor. Moğol süvarileri her yönden gelen saldırılara karşı savaşıyor. Okları havada şimşek gibi uçuşuyor. Kılıçlar çarpışıyor. Atlar kişneyerek birbirlerine çarpıyor. Kan, ter, toz. Savaş alanı bir cehenneme dönüşüyor ve Moğollar inanılmaz bir direniş gösteriyor. Memlük sol kanadı Moğol saldırısının şiddetiyle çözülmeye başlıyor. Bazı askerler panikle geriye kaçmaya çalışıyor. Savaşın dengesi kritik bir noktada sallanıyor. Ve işte tam bu anda Sultan Kutuz tarihe geçecek bir hareket yapıyor. Miğferini başından çıkarıp yere fırlatıyor, yüzünü askerlerine gösteriyor ve tüm gücüyle haykırıyor: "Va İslam'a, va İslam'a, ey İslam, ey İslam." Sonra atını savaşın en yoğun olduğu yere sürerek ileri atılıyor. Kılıcını çekiyor ve düşmanın üzerine yürüyor. Bir sultan tahtında oturup emirler vermek yerine bizzat savaşın ortasında ölüme meydan okuyor. Bu görüntü Memlük askerlerinde inanılmaz bir etki yaratıyor. Dağılmakta olan birlikler sultanı görünce yeniden toparlanıyor. Sultanımız ölümle yüz yüze, biz nasıl kaçarız diye düşünüyorlar. Yedek birlikler savaşa dahil oluyor. Savaşçılar son güçleriyle Moğollara saldırıyor. Bu an savaşın kırılma noktası. Moğollar sayısal üstünlük ve tazelik karşısında geri çekilmeye başlıyor. Disiplinleri bozuluyor. Yorgunluk, susuzluk, kuşatılmışlığın paniği hepsi bir araya geliyor. Ketboğa hala direniyor. Komutanlarına bağırıyor, savaşçılarını toplamaya çalışıyor. Ama artık geç. Moğol hattı çöküyor. Askerler vadi çıkışına doğru kaçmaya başlıyor. Beysan yönüne, doğuya. Ama Memlük süvarileri onları bırakmıyor. Amansız bir takip başlıyor. Kaçanlar tek tek yakalanıp öldürülüyor. Bazıları yerel halk tarafından avlanıyor. Savaş sadece Ayn Calut'ta bitmiyor. Takip Beysan yakınlarına kadar devam ediyor ve orada ikinci bir çatışma daha yaşanıyor. Ketboğa Noyan sonuna kadar savaşıyor. Atı vurulduğunda yere düşüyor ve esir alınıyor. Elleri bağlanmış halde Sultan Kutuz'un huzuruna getiriliyor. Pişmanlık göstermiyor. Aksine meydan okuyor. Benim öldürülmemle gururlanma. Hülagü Han bu haberi aldığında öfke denizi kabaracak ve Azerbaycan'dan Mısır kapılarına kadar yer Moğol atlarının nalları altında sarsılacaktır. Kutuz sessizce dinliyor. Sonra emrini veriyor. Ketboğa'nın kellesi vurduruluyor. Savaş sona erdiğinde Moğol ordusu neredeyse tamamen yok edilmiş durumda. on ila on iki bin Moğol ve müttefik askerin öldüğü tahmin ediliyor. Kaçmayı başaran çok az kişi var. Memlükler de ağır kayıplar vermiş. iki ila dört bin arası asker şehit, Düşmüş ama savaşı kazanmışlar. Ve bu zafer sadece bir askeri başarı değil. Bu, Moğol İmparatorluğu'nun tarihte ilk kez uğradığı kalıcı, geri dönülmez bir yenilgi. Haberler hızla yayılıyor. Şam'daki Moğol valileri haberi duyunca şehri terk edip doğuya kaçıyor. Halep'te de aynısı oluyor. Sultan Kutuz, muzaffer bir komutan olarak Şam'a giriyor. Halk sokaklara dökülüyor. Moğolları yenen sultan diye bağırıyor. Suriye şehirleri tek tek Memlük hakimiyetini kabul ediyor. Mısır ve Suriye artık tek bir siyasi çatı altında birleşmiş durumda. Ama zafer kısa ömürlü bir mutluluk getiriyor Kutuz'a. Ekim bin iki yüz altmışta Kahire'ye dönüş yolunda Salihiye yakınlarında avlanırken bir suikasta uğruyor. Baybars ve diğer emirler onu öldürüyor. Suikastın nedeni tam olarak bilinmiyor. Bazı kaynaklar Baybars'ın Halep valiliğini istemesine rağmen Kutuz'un reddetmesini gösteriyor. Bazıları ise eski kan davalarını. Her halükarda Kutuz öldürülüyor ve Baybars yeni sultan olarak tahta çıkıyor. Baybars önümüzdeki yıllarda Memlük Sultanlığı'nı daha da güçlendirecek. Haçlı devletlerini birer birer yok edecek, Moğollara karşı savunma hatlarını sağlamlaştıracak. Ve Memlük Sultanlığı bin iki yüz yetmişten sonra iki yüz elli yıl boyunca ayakta kalacak. Kahire, yeni İslam dünyasının merkezi olacak. Abbasi Halifeliği Kahire'de sembolik olarak yeniden kurulacak. Bilim, sanat, mimari hepsi Kahire'de yeniden filizlenecek. Ayn Calut Savaşı'nın uzun vadeli sonuçları sadece İslam dünyasını değil, tüm dünyayı etkiliyor. Moğollar bir daha Fırat Nehri'nin batısına kalıcı olarak geçmeyi başaramıyor. bin iki yüz seksen bir, bin iki yüz doksan dokuz ve bin yüz üç yıllarında yeni saldırılar deniyor ama hepsi püskürtülüyor. Moğol İmparatorluğu'nun batıya doğru genişleme dalgası Ayn Calut'ta sona eriyor. Eğer Moğollar bu savaşı kazansaydı ne olurdu? Mısır düşecekti. Kuzey Afrika Moğol kontrolüne girecekti. Belki de Sicilya veya İspanya üzerinden Avrupa'ya bir sefer düzenlenecekti. Avrupa o dönemde iç savaşlarla, salgınlarla boğuşuyor. Birleşik bir savunma yapabilecek durumda değil. Moğollar belki de Avrupa'yı da yutacaktı. Ama Ayn Calut bu senaryonun gerçekleşmesini engelledi. Dolayısıyla bu savaş sadece İslam dünyasını değil, dolaylı olarak Hristiyan Avrupa'yı da korudu. Tarihçiler Ayn Calut'u farklı şekillerde yorumluyor. Memlük kaynakları savaşı ilahi yardım ve cihat kavramlarıyla açıklıyor. Baybars döneminde yazılan eserlerde Kutuz'un rolü küçültülüp Baybars'ın rolü abartılıyor. Daha sonraki tarihçiler ise daha dengeli bir yaklaşım sergiliyor. Makrizi on beşinci yüzyılda yazdığı eserinde Kutuz'un "Va İslam'a" haykırışını ve liderliğini övüyor. Moğol tarihçileri ise yenilgiyi açıklamaya çalışıyor. Reşidüddin, İlhanlı Sarayı'nda yazarken yenilgiyi Ketboğa'nın aceleciliğine bağlıyor. Ordunun çok küçük olduğunu, Hülagü'nün yokluğunda talihsiz bir kaza yaşandığını söylüyor. Moğolların son ana kadar kahramanca savaştığını vurguluyor. Modern tarihçiler ise savaşı daha analitik bir gözle inceliyor. Reuven Amitai Price, klasik pusu anlatısını sorguluyor. Memlüklerin önceden hazırlanmış bir tuzak kurduğu fikrinin sonradan uydurulmuş bir efsane olabileceğini söylüyor. Gerçekte iki ordunun savaş alanında karşılaştığını ve Memlüklerin taktiksel esneklikle üstünlük sağladığını savunuyor. John Mason Smith ise Memlüklerin sayısal üstünlüğe sahip olduğunu, ancak Moğol askerlerinin bireysel eğitim ve at kalitesi açısından daha üstün olduğunu öne sürüyor. Ona göre Memlük zaferi dayanıklılık ve nicelik zaferi. Ayn Calut'un askeri taktik açısından önemi de büyük. Bu savaş Moğol taktiklerinin ezberlendiğini ve onlara karşı etkili bir savunma geliştirilebileceğini gösterdi. Sahte ricat manevrası Moğolların kendilerine karşı kullanıldı. Coğrafi avantajlar akıllıca kullanıldı ve en önemlisi psikolojik savaş kazanıldı. Moğolların yenilmez imajı kırıldı. Artık onlara karşı savaşmak imkansız görünmüyordu. Savaşın gerçekleştiği alan bugün İsrail sınırları içinde Mayan Harod Milli Parkı olarak korunuyor. Ziyaretçiler hala o pınarın başına gidip su içebiliyorlar. Toprak yedi yüz altmış yıl önce dökülen kanların izlerini taşımıyor belki ama hafızası hala canlı. Çünkü burası sadece bir savaş alanı değil. Burası tarihin akışının değiştiği, medeniyetlerin kaderinin tayin edildiği bir yer. Bugün geriye baktığımızda Ayn Calut'un dünya tarihi açısından ne kadar kritik bir dönüm noktası olduğunu anlıyoruz. Eğer Memlükler o gün yenilseydi, Orta Doğu'nun haritası tamamen farklı olacaktı. Belki de Osmanlı İmparatorluğu hiç doğmayacaktı. Avrupa'nın gelişimi farklı olacaktı. Rönesans belki de hiç yaşanmayacaktı. İslam dünyasının merkezi Kahire yerine başka bir şehir olacaktı. Ya da belki de hiç olmayacaktı. Ayn Calut bize şunu öğretiyor. Tarih sadece büyük imparatorlukların kaçınılmaz genişlemesinden ibaret değildir. Küçük bir pınarın başında bir avuç cesur insanın aldığı kararlar tüm dünyanın kaderini değiştirebilir. Moğol İmparatorluğu o dönemde dünyanın en büyük gücüydü. Ama Mısır'daki köle askerler onlara dur dedi ve durdurdu. Sultan Kutuz miğferini fırlattığı o an sadece kendi ordusuna değil tüm tarihe bir mesaj verdi. Korkmak yok. Savaş sayılarla değil, cesaretle kazanılır. Ve Baybars sahte ricat manevrasıyla gösterdi ki zeka ve strateji kaba kuvvetten daha güçlüdür. Ketboğa Noyan ise son nefesine kadar direnerek savaşçı Onurunun ne anlama geldiğini gösterdi. Ayn Calut'tan sekiz yüz yıl sonra dünya bambaşka bir yer. Ama o günün mirası hala yaşıyor. Memlük mimarisi Kahire'nin sokaklarında hala ayakta. Tarihi camiler, medreseler, saraylar hepsi Ayn Calut zaferinin ardından inşa edilen medeniyetin izleri. İslam dünyasının kültürel ve dini mirası o günkü direnişle korunmuş. Ve belki de en önemlisi Ayn Calut bize insan iradesinin gücünü hatırlatıyor. Tarihin akışını sadece büyük liderler, büyük ordular, büyük imparatorluklar belirlemez. Bazen doğru zamanda, doğru yerde, doğru kararı alan küçük bir grubun cesareti her şeyi değiştirebilir. üç Eylül bin iki yüz altmış sabahı Celile tepelerinde yükselen güneş iki orduyu aydınlattı. Akşam güneş batarken dünya artık eskisi gibi değildi. Moğol dalgası durmuştu. İslam dünyası ayakta kalmıştı. Avrupa bilmeden kurtulmuştu ve Ayn Calut'un pınarı sessizce akmaya devam etti. Tıpkı tarihin o günden beri akmaya devam ettiği gibi. Bu Ayn Calut'un hikayesi, bir zafer hikayesi, bir direniş hikayesi ve en önemlisi tarihin nasıl bir anda bir kararla, bir haykırışla değişebileceğinin hikayesi. Va İslam'a! Ey İslam! O haykırış sadece bir savaş çığlığı değildi. O bir medeniyetin hayatta kalma iradesiydi. Ve o irade üç Eylül bin iki yüz altmışta Ayn Calut'un kızgın kumlarında zafere dönüştü.